Hepinize merhaba arkadaşlar, bu saatte Bitkiler ve Zombi'ye devam ediyoruz. Evet. Bu ilk bölümü geçmiştik ama ben video çıktım. Bir aksilik oldu, o yüzden baştan yapacağız. Olsun. Şöyle. Heh. Hemen şöyle şunları koyalım. Bu uzun menzilli olanlar var ya arkadaşlar, onlar. Hop şöyle şunu koyalım. Bir güneş gelsin yani. Yalnız kaldık. Güneşsiz kalıyoruz vallahi sonra. Güneş, güneş, güneş. Heh, tamam, bunu öldürdük. Ben şunu koy. Bir bakayım. Hop hemen ikinci güneş. Mantar. Vur bakayım. Vur vur vur. Tamam, güneşler tamamlandı. Aa, 6 mı? Hemen şimdi. Bunlardan koymayı düşünüyorum. Göstereyim. Şu şiş kafadan atanlar var ya. Onlar. Bak şunlar işte. Lan hemen geldiler ha. Dur ben şunu hemen şuraya koyayım. Anam. Heh. Tamam. Ezdik bunu. Şimdi. Hemen şunu koyalım şuraya. Bu önemli tabii ki de. Küçük mantarı da koyacağım ki işe yarasın diye, ne yapalım.
Hemen bana senden veriyoruz. Evet. İki tane pusula tamamlandı. Artık iki tane asıl verenimiz oldu. Ay, güneş verenimiz oldu. Şunu hemen şuraya koyuyoruz. Nereye koysak buraya koyalım. İyi olur. Ha, şu uzakta mesafeli olanlar var ya, ne güzel olur ya. Hemen şöyle de bir tane koyalım. Heh, eksik kalmadılar. Bence bunlara hepsinden birer tane koysak iyi olacak. Böyle sırayla. Ver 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 ver. Koy hemen şundan. Şundan koy, şundan şundan. Vallahi eksiksiz kaldıktan sonra bir işe yaramıyor. Kötü yere koydunuz ama. Kötü yere denk geldi ya. Hop. Lan gitti artık o da. Bari bir tane şuraya koyalım da. Yani inşallah ölmezler. İyi la, kazandık, ilk turda kazandık. İyi kazandık şimdi. Bize tabii ki de gerekli olan. Önce reklam geldi ha. Şimdi bana şey ver bakayım. On nerede? Bir kere on nerede mi? Ha, burada. Zaten biz buraya sistemi kurduk. Şunu alalım. Oo iyi. Üstten hemen geldiler. Şunu şuraya koyalım. Bana hemen şu 75'lerden ver bakayım. Şundan koyalım şuraya, yoksa gebertirler bizi.
Ya bir güneş daha ya. Güneş güneş. Heh. Buna bay bay dedik. İyi, en azından baş başa öldüler. Şöyle. İyi o. Hunisini götürdük en azından. Koysam koymayayım diyorum ya. Korkuyorum. Heh, buna bay bay diyelim bari. Bak baştan. İyi, en azından korktaki bitkiden. Ay ay ay, tamam. Anlaşabiliriz. İyi, en azından zıplasınlar hadi yani. Daha sonra kötü oluyor. Geliyor dibimize kadar geliyorlar, ondan sonra mahvoluyoruz ediyoruz. Bir şeyler oluyor yani de. Bize daha çok bitki lazım. Bitki. Gitsin boşa gitsin. Bundan kurtuluruz bari. Abi okta küçük bir mantardan anlatıyorlar ya. Dur bari şu tane işlem koyayım da. İyi. Burada geberttiler. Bir dakika, ben onu nereye koydum ha şu. Attı bakayım. İyidir. Necidir artık. Bu zıplayanlar necidir Allah aşkına? Sporcular da gördükleri yerde gebertmişler. Yani acımamışlar. Oradan zombi gelmeyecek. Oradan gelmez, hadi gelmesin ya. De çıkartmadı da oradan kalmışlar. Aa, bir de şey döndüler Hunili. Uy. Hop. Şunu koy şuraya, koy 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 şunu koy koy koyamıyorum.
O zaman bunu koyalım. Aha elmas geldi lan. Gebertiyorsunuz değil mi? Güzel güzel gebertin bakalım. Ye onu koyduk yeniden öldü. <laughs> Şimdi tabii de gene şey yapacağız. Bundan kaldıralım hadi artık. Bu kalksın. Buna koyalım. Bu iyi. En azından dondururuz ya. 4000 olduk. İkinci mi? İki tane başarmış en azından. Bir tanesini tamamlamışız. O biz kovalayı nasıl? Bunu düşünemedik hacı. Bunu düşünemedik. Nedir bakayım güneşleri toplayacağım. Hepsini toplayacağım. Koydum buraya. Ha. Hemen de kuruyorlar ha. Ama yavaş gidiyorlar ha. Sen bunu al götür ya. Bunu al götür sen. Yoksa uğraşamayacağım. La kovalada hiçbir etki yaratmadın lan. Yaratmış en azından. Ama çok şükür. Bu etki gösterdi yani çok şükür. Delirttin lan beni. Uuu. İyi. Ha kovası düştü. Artık hiç kim... Ah bu da öldü. İyi la. Ben hemen şu kovalayı gebertelim acaba. Şu kovala gider. Kesin yoksa ben kazanamayacağım bu oyunu. Ne varsa kovalı yüzünden geliyor ha. Kolaya elveda artık bizden taraf oldu. Abi bayağı bir kovalı geliyor. Ay gazeteci geliyor ha. Abi kapıcı da geldi. Dondurun şunları Allah aşkına. Kapıcıyı gebertin kapıcıyı. Vallahi kapıcıyı almayalım sonra. Dayı ne kızıyorsun ya? Ya aşağıda kaçamıyor tabi de. Biz ne anlatıyor zombiler tarafından saldırıya uğratacağız. Aa bak kapıda gitmiyor. Hop.
Kolay anca gebertti bak orada ha. En azından dükkandan yırttık. Hadi ya. Hop. Nice. Güzel. Güzel geberttik. Geberttik. Finish. Finish. Finish complete. Complete mi? Ne? Nasıl söyleyeyim ben? Doğru söyledim değil mi? İnşallah doğru söylemişimdir. Oo. Ay biriniz yiyeceğiniz bunu. Biriniz yiyecek. Nanayı yedik. Gençler bu sefer nanayı yedik. Donun hepiniz, donun hepiniz, donun. Ha, iki kola şeyle gitti, kapılı gitti. Kovala da gittiğine göre diğer bölüme geçebiliriz. Üçüncü bölümde de Alman'ı peşte bitiyor değil mi? Şimdi neye kaldırsak? Şimdi karar veremedim de. Sen kaldıralım, bunu alalım. Bu olur. Bence böyle bu sistem iyi. Bu sistem iyi. Ama şunu kaldırmazsa olmaz. Ulan güneş var. Güneş var. Şimdi video devam etmiyor diye korktum ha. Bakıyorum şimdi. Hadi bir tane daha ver be. Bak vallahi hasret kalacağız ha. Hani oğlum inşallah yenersiniz lan. Lan gebertecekler. Küçük Süleyman'ı gebertecektir. Aha. Gazeteciyle vs atıyor ve öldü. Dur bir dakika kardeşim, ben geliyorum, double kill çakacağım sana şimdi. Ha? Hop. Double double kill attık sana. Çünkü ne bu büyükte kovala oldukları için. Durun bakayım siz. Ah, iyi. Bana şu kiraz bombalarından lazım. İki tane daha güneş verseler iyi olur. Ortaya da dikmem lazım böyle bir tane. Hadi ya, bir tane güneş hasret kaldık. Zaten çoğunu da geberttiler ya. Hop tamam. Güneşe mahvedemezsiniz diğerlerini. Abicim öldü öldü. Korkmanıza gerek yok. Hop tamam.
Güneş verin bir tanesini yerine koyayım şu kapıları. Hatta şu kapılarını oraya koyayım da. Bay bay diyelim sana. Sıkıyor be. Donduralım şunları. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Oradan şu an iyi gidiyoruz. Aha şunu yerine koyalım. Bir de şu, aha bir de şu şeye kaldı değil mi? Ha, sana bay bay diyelim. Sana baş baş diyelim artık. Yeter ya, bunlar akıl almaz hale geldiler ha. Biz öleceğiz gibi kalıyor gibi mi geliyor ha? Donun bakayım. Donun. Tamam. Artık şu an kovala öldü. Şu an kovala öldü. Zor geliyor bana şu an ha. Korkuyorum şimdi. Niye korkuyorum şimdi? Kapılar ya demir kapı koydular ha. Demir kapı koyuyorlar. Ha artık kapısı düştü. Şuraya kapı şunu koyalım da. Ha, aha kapalı öldü. Kiraz bombası da şu an elimizde hazır. Hadi patla. Güzel. Bize şu incirden verin bakayım. Çünkü zombiler artık incir gibi olacaklar. Hop. Oo, dördünü birden aldı. Güzel. Nice. Bize lazım bunlar. Ben birbirinizi gebertin bakayım. Yoksa olmaz. Ne şu atma. Allah yapamadım. Neyse 4 almanın sonuna geldik galiba. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Gene aynı sistemi mi kursak acaba bakalım. Evet aynen böyle kalsın bu. Böyle kalsın. Tamam. El geçecek mi lan bana aşağıdan ölmüş bir de zombi. Sonunda geldik görünüyor ama. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Abi double kill yaptılar. Baksana sanki sonuna geldik ya. Bayrak kısmına geldik sanki.
Oo, koala gitti. Koala artık kovalıktan gitti artık. Dayı sinirlenirken öldü ya. Hadi artık adam gazete yok diyor. Ne bileyim, o gazetede bir şey yok yani. Haberlerine bakıyorlar. Hep merak etmişimdir onlardan. Kovala gitsin ya, kovala önden gitsin. Bana bir tane daha güneş verseniz. Acil ama. Hop tamam. Neyse ben geleyim. Arkadaşlar da bundan alacağız bir tane. Alın bir tane kafanıza, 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 kafana, kafanıza ha. Yeter ya. Geberttiniz hadi, geberttiniz hadi. Don bakayım. Arkadaşlar elden servis yapıyoruz. Koşucuyu, motosikletçiyi öldürene bir bedava motosiklet. Nasıl bir şey artık? Ya bunu çekelim ya. Bunlar kötü bir şey. Mobizen kötü bir şey dedim ya işte. Aa, kovala geliyor oradan. İyi. Kovalayı yener diye düşünüyorum. Harbiden kovalayı yeniyor. Kovalayı yeniyor. Kovalı kovalı. Huni tarafından öldürülür mü diyeceğim de arkasından kapalı da geliyormuş ha. Hı. Aslında kapalı zamanla bir fark yok. Sadece ellerinde bir tane kapı var, o kadar. Bu fark bu. İçi kapıda sökülüyor ha. Birinci oyun böyle şeysiz gibi kaldı bana. Hani grafiksiz, yani hızlandırma falan yok. Güç falan yok. İkinci oyunda böyle bir şey var yani de. Kapat bakayım şuradaki. Abi herkes meydana çıktığına göre öldürebiliriz. Şunu da öldürelim.
Abi herkes oradan meydana çıkıyor. Lan meydanda öleceğiz. Evet öldün hadi öldün de yani gece bölümünü bitirelim. Lan zombiler gidiyor. Saat kaç bu arada ona göre şey yapacağım, 1.58. Videoya buçukta mı tamam bilmiyorum. Aa ödül. Kazanma ödülü biliyorum. Sonunda da reklam çıktı videonun sonunda. Heh bitti. 5 tane oluşuyormuş, iyi. Arkadaşlar video burada bitirelim. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.